Engelli raporu hesaplaması nasıl yapılır? Engelli raporu hesaplaması, engelli raporu verileceği zaman belirli ölçütler göz önünde bulundurularak yapılan hesaplamalardır. Buna göre kişilerin yaşadıkları bir iş kazası ya da doğuştan kaynaklı olan engel durumlarında engelli raporlarını almaları bu kişilerin devlet tarafından sağlanacak olan hakları almaları açısından son derece önemlidir. Bu durum devletin çalışma gücünü kaybeden kişilere biraz da olsun yardımcı olmak ve onları mağdur etmemek adına çeşitli haklardan oluşmaktadır. Ancak devlet tarafından yapılacak olan yardımlarda kişilere hakların sınırlarının belirtilebilmesi için engellilik oranının hesaplanması ve engelli sağlık raporlarının bu engel oranına göre verilmesi son derece önemli bir durumdur. Bu yüzden genel olarak Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı bir sağlık kuruluşuna giden kişiler yapılan muayene sonrasında engelli rapor hesaplaması yaptırarak sağlık raporlarını alabilirler. Sağlık raporu hesaplaması nasıl yapılır? Engelli sağlık raporu hesaplaması için öncelikle belirli yönergelerin bilinmesi ve adım adım uygulanması gerekmektedir. Bu değerlendirmelerin ardından uygulanacak olan Baltazar formülü ile kişilerin engelli sağlık raporu hesaplamaları yapılabilir. Engelli vatandaşlarımızın hayatında pek çok şeyi değiştirebilecek olan bu hesaplamaların titizlikle yapılması, sonrasında doğacak olan mağduriyeti engellemek adına son derece önemlidir. Buna göre engelli raporu hesaplamaları şu şekilde yapılır. Engelli sağlık raporu almak isteyen kişilerin sağlık kuruluşları tarafından yapılan muayenede tüm vücut fonksiyonlarında yer alan engeller teker teker belirlenir. Yapılan engel tespit işleminin ardından verilen engellerin en yükseğinden başlayarak tüm tespit edilen engeller yüksekten alçağa doğru sıraya konulur. Sonrasında yapılacak olan işlem kişilerin belirlenen en yüksek engel yüzdesinin yüzden çıkarılmasıdır. Çıkarma işleminin ardından kalan miktar kişilerin sahip olduğu ikinci derece engel yüzde oranı ile çarpılır ve sonrasında yapılan bu çarpma işlemi yüze bölünür. Buradan elde edilecek olan sonuç en yüksek engel kaybı oranı üzerine eklenmektedir. Burada yapılan işlemler sonrasında kişilerin birinci ve ikinci engellerinin tüm vücut fonksiyonlarına olan kayıp oranı ile elde edilmiş olunur. Sonrasında yapılan işlemler diğer kayıp oranlarını hesaplamak için ikinci kayıp oranlarının birinci sıraya, üçüncü sırada yer alan kayıp oranlarının ise ikinci sıraya konularak tekrarlanması ile elde edilir. Örnek vermek gerekirsek, engelli bir kişinin hastalıktan dolayı engel oranı yüzde elli ve işitme engel oranı yüzde yirmi beş olduğunu varsayalım. Bu iki engel arasında en büyük oran alınarak yüzde yüz çıkarılır. yüzde yüz eksi yüzde elli eşittir yüzde elli. Çıkan sonuç sonraki hastalık ile çarpılır. elli çarpı yüzde yirmi beş eşittir bin iki yüz elli.
Sonraki aşamada çıkan değer yüze bölünür. bin iki yüz elli bölü yüz eşittir on iki virgül beş. Son aşamada elde edilen değer en yüksek hastalık oranına eklenir. yüzde elli artı yüzde on iki virgül beş eşittir yüzde altmış iki virgül beş sonucu elde edilir. Engelli kişi altmış beş yaş ve üzerinde ise ayrıca yüzde on orana eklenmektedir. Engelli sağlık raporu hesaplanması formülü. Engelli sağlık raporları hesaplanması formülü genel olarak Balthazar formülü ile yapılmaktadır. Ancak günümüzde artık teknolojinin son derece yaygınlaşması ve hayatımızın her alanında kullanılması bu formülün de dijital ortamda yapılmasına olanak sağlamaktadır. Hem güvenilirlik açısından hem de hızlı olması açısından özellikle sağlık kuruluşlarında uygulanan bu formül bilinen en sağlam engelli sağlık raporu hesaplama formülüdür. Kuruluşların engelli vatandaşlara bünyelerinde yaptıkları muayene sonrasında Balthazar formülü programlar üzerinden muayenenin çeşitli değerlendirmeleri göz önünde bulundurularak oldukça hızlı bir şekilde yapılabilir. Engelli sağlık raporu hesaplanması formülünün uygulanması için gereken şartlar nelerdir? Balthazar formülünü uygulamak için sağlanması gereken şartlar şunlardır. Kişilerin sosyal hayatını ya da çalışma hayatını etkileyen engel durumlarının bulunması. Kişilerin birden fazla engel durumlarının bulunması durumunda belirlenecek olan engel durumlarının listelenirken en yüksek engel oranının en üst listeye alınması ve hesaplamaya bu listenin en üst kısmından başlanması gibi durumlar engelli sağlık raporu hesaplanması yapılırken sağlanması gereken şartlardır. Ancak bu hesaplamaların yapılırken çok dikkatli olunması, engelli vatandaşların sonraki süreçte yaşamaları muhtemel olan mağduriyetlerini ortadan kaldırmak adına son derece önemlidir. Bu sebepten ötürü yapılan engelli sağlık raporu hesaplamaları kişilerin sağlık kuruluşu tarafından yapılacak olan muayene sonrasında belirli durumları değerlendirilerek bilgisayar tabanında yapılmaktadır.